Güzel oyuncu Devrim Özkan dün gece Etiler'de bir mekan çıkışında eski aşkı Galatasaray'ın yıldız ismi Lucas Torreira hakkındaki sorulara yanıt verdi. Özkan kendisine yöneltilen sorulara, “O benim için çok değerli bir insan, ben de onun için öyleyim, güzel bir ilişki yaşadık. Ne o zaman söylenenlere ne o zamandan sonra söylenenlere takıldık, asıl hikayeyi biz biliyoruz. İkimiz de birbirimizin hayatında kalan güzel insanlarız” yanıtını verdi. Yıllar önce birlikte çıkardıkları işlerle akıllara kazınan Türk rap müziğinin sevilen iki dostu Ceza ve Sagopa Kajmer arasına küslük girmişti. Yıllardır bir araya gelmeyen iki eski dost için Kajmer'in bir takipçisi, “Bu inat nereye kadar” deyince Sagopa Kajmer sessizliğini bozdu. “Bana 15 sene yapılanı, söylenenleri asla unutmayacağım” diyen Kajmer sözlerine şöyle devam etti. 2-3 kişiye yaranmak için onca saygısızlığa gerek yoktu, şimdi ise dediğine yan yana gelmeye gerek yok. Son olarak Barış Arduç'la başrollerini paylaşacağı film için Çeşme'ye giden Hande Erçel burada yoğun mesai içerisinde. Erçel'in yaklaşık 2 yıldır aşk yaşadığı Hakan Sabancı da sevgilisini bu hızlı tempo içerisinde yalnız bırakmadı. Sabancı, Hande Erçel'in film çekimleri için soluğu Çeşme'de sevgilisinin yanında aldı. Gün içindeki çekimlerini tamamlayan Erçel'i özel aracıyla almaya gelen Hakan Sabancı sevgilisini araç içinde karşıladıktan sonra çift ortamdan uzaklaştı. Şarkıcı Cem Adrian, Van'da verdiği konserde sevenleriyle buluştu. Konser sırasında bir kişinin attığı pet şişe yüzüne isabet eden Adrian, ara vermeden konserine devam etti. Ünlü isim konuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Adrian, paylaşımında, "Mahcubiyetle ilgili mesaj ve yorumlar okuyorum, ben çok iyi ve güzel hissediyorum, böyle bir şey hissetmenize gerçekten gerek yok, bir gül bahçesinde gibiyim, bir iki dikenden sebep bahçeye küsülmez, ki ben dikeni de severim gülden ötürü, muhteşemdiniz Van, her şey için minnettarım" ifadelerini kullandı.